Arkadaşlar hepinize merhaba.
Calm down, everyone.
Arkadaşlar şimdi geri döndüm, artık video çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bugün gerçekten çok mutluyum. Sonunda geri döndüm arkadaşlar. Size daha iyi video çekmek için yasa, yan hesabım gitti arkadaşlar. Yani gerçek hesabım gitti. Ben hesabıma geçtim arkadaşlar. Brawl Stars videosu çekeceğiz. Umarım eğlenceli bir şekilde devam ederiz. Biliyorsunuz ki ben Chester çıkartmıştım. Bak Chester'ımız burada. Abi süper ya. Chester. Abi. Tüm paramı Lumi'ye harcamıştım. Lumi'nin kostümünü harcamıştım. Bunu harcamıştım tüm parayı ya. Keşke Chester harcasaydım. Neyse. Bir oynayalım öyleyse. <laughs> Böyle garip hareketler yapabilirim. Tek hesaplaşma oynayalım. Şöyle yaptım arkadaşlar. Ha şurada bir tane şeydi var. Bir şeydi. İsminden anlaşılıyor. <laughs> Baksana kaç hasar veriyor ya kutuya. Bin... Niye bu kadar az lan? <laughs> Ben Anita. Sen çok can götürüyordun. Gel şimdi. Oo! Tek attı lan. Oo, altı bin. On güç olursa. Hayır. Hayır hayır. hayır. <laughs> Ne oluyor oğlum? Gel gel. Oy süper. Aha. Şunu bir yakınına basayım. İlk bu. Ay yanlışlıkla basıyorum. Ya kardeşim bir gelin şuraya. Ha seni görmedim. Hop. Oy. Şu yükleri toplayayım ben. <gasps> sekiz bin vurdu lan. Ne? sekiz. Aa Rozacığım gel gel. Bir şey yapmayacağım. Gel bakayım. Bir şey yapmayacağım. Özel güç bassan ne olur, öldün. Bakın bunları yeni aldım bu rozetleri arkadaşlar. Supercell e, neydi lan? <laughs> Unuttum. İşte I D'den aldım arkadaşlar. bin puanım verdi, ben de rozetleri falan aldım. Çok mutluyum ya. Ee, ne bakıyorsun lan? Ne bakıyor? <gasps> Yes! Elmasım gelmiş elmasım. Lan star hediyesi aç. Star hediyesinden çıkmadı bu arada. O kadar da değil, yok artık. Balkabağı kutusundan çıktı. Şundan çıktı işte. Bundan çıktı. Şundan çıktı bakın. Şundan çıktı. Şaka kutusu. Neyse. Şimdi. Oha, Kizu Kenji. Aa. Ya Ziggy'yi açamıyorum ya. Ne ağlıyorum değil mi? Savaş topu oynuyoruz. Savaş topu oynuyoruz. <laughs> Hangi Yonkis? YouTube'da bir şeyler var. Aa, neyse. De de de. Hesap değiştirmeyi ne oluyor? Bu. Tamam. Bugün çok mutlu bir günüm. <gasps> Oğlum sen onun. Bam! iki bin beş yüz. Ve son seviye arkadaşlar bu Chester. Allah. Bu beni tekler oğlum. Arkadaşlar. Bay bay. Dalga geçti. Hangi? Lan süper özelliğim dolmamış ki. Dur. Chester'a vurabilirim. Aha, o tam ulti atacakken onu dondurdum be. Yaktın ne? Ben de seni yakacağım şimdi. Al bakayım. Abi Eve Eve. Ultiyi kullanmadı. Öldürür bu beni. La vuramadı. <laughs> Biliyordum bunu beni öldürdü. <laughs> Tüm nefesimi kullandım. Lan ölüyor. Sevinme hemen daha. Ya topu göremiyorum şu anda kamera yüzünden. Ya bir git ya. Ha, kendime can basma. Dur beni. Lan ne oluyor? Lan. Oğlum. Öl lan. Gel gel. Gel, bir şey yapmayacağım. Amber şunu ateşleyemedi. Pearl at. Atma oğlum, atma atma. Uf. Zehirleyeceğim. Zehirleyeceğim bunu. Bunu zehirledim, üstüne attım. Bir daha. Ay, atın şunu artık. Gol. Gol. Gol tamam. İşte bu ya. Süpersiniz. <gasps> Yıldız oyuncu oldum. Baksanıza, Chester çok iyi karakter.
Bundan efsane çıkıyormuş. <laughs> Muhtemelen Burem çıldırırdı. Burem dedim bu kişi. <laughs> Ona hiç efsane çıkmadı. Sadece krediyle topladı bana. Yani Sandy çıktı. Chester çıktı. Amber çıktı. <laughs> O kadar çok efsane çıktı ki Star hediyesinden Amber çıktı. <laughs> Savaş topu. Sandy de mi? Star hediyesinden çıktı lan Sandy, doğru mu? Oğlum ben nasıl bir hesaptayım lan böyle? Bu nasıl bir hesap? Anam yazıklar. Aga be. <laughs> Seni teklerim bak, delirtme beni. Lan gole gidiyor. Tamam. Sevinmiyor. Bak teklerim. Aga be. Kusa bak. Ne sinirleniyorsun la? Aga. Aga be. Aga be. Bu aksesuar ne işe yarıyor bilen var mı? A öleceğim öleceğim öleceğim. Attım vallahi. Ya gaz tuttu oğlum bak. Ama öldürdüm. Öldürdüm. Ah be. Ah be. Ah be. Lan ara yedi dakika oldu. Oğlum. Teh. Adam olacaksınız oğlum, bak adam olacaksınız ha. Bas. Bas. Ne sinirleniyorsun lan? Al subscribe dedi. Bak Chester bir de bana abone olun diyor. Heh, öyle yaparım. Al bakayım. Çok güzel. Luna Brawler gol at. Şöyle birazcık göreyim. Wow! Sevinme kardeşim hemen. Dur dur. Ya lan nereye atıyorsun ultiyi ya? Ya bunlar çıldırmış. Dondurdum dondurdum. Aa, işte bu. Attık abi, çok güçlü. Bak yine yıldız oyuncu oldu. Bu Chester çok güçlü. Vallahi çok güçlü bu Chester oğlum. Çok güçlü. İşte bu. Bu karakteri çıkardığım gün çok iyi bir gündü. <laughs> Kötü bir gün değil. Şeker verecek. İki tane şeker mi ver bana? Heh, verdi. Tövbe estağfurullah. Bu Karita Spike oynayalım. Ama imkansız modunda ben. Nasıl lan? İmkansız modu gerçekten imkansız mı oluyor yoksa normal mi? İnşallah normal olur. Olmuş. Bu ne la? Spike şişe olmuş. Pardon, çok kötü bir anlayıştı ya. Ne oldu? Abo beş bin vurdu lan. Şöyle atalım. Bam! Tekledim. Teklemedim mi? Bak da. Oha.
Çok güzel öttün. Ultiyi attın. Lan ne oluyor? Oğlum. Kit basın şöyle. Kit Bro Pass. Wow. Çok güzel ya. İyi ki almışım bu rozetleri. Gel gel. Spike. Ha, geri gelmedi. Yuh! Bu ne? Lan! Yuh yuh yuh. Videolar geliyor. Bozuk Spike. Bir yakınlaşamadım ki. Al bakalım, al bakalım. Psss, zehirledim. Kanka sen koşun mu istersin? Ha, ne uçarak gidiyor. <gasps> Kendini korudu. Ya yine geliyor. Gelme. Gelme. Vidalar bana zarar veremez. Lan hasar yemedim. Nasıl hasar? Abi lütfen doğun lütfen. Abi bu takım arkadaşı çok kötü ya. Ben bir yakınlaşabilir miyim? Affedersin de. Ya ben bir yakınlaşabilir miyim? Oha çıldırdı. Lan sakin ol Spike. Koş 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 koş. Aksesuarımı açtım. Ya ölme Kenji, ölme ölme. Ya ölme. Tamam can spamladım. Ya burada. Abi. Ha! Yan kaç tane spamlıyorsun? Ayıp senin yaptığın. Spike. Gel gel. Şimdi. Yine geliyor ya. Gelme. Tamam. Ya <laughs> ağlayacağım bak vallahi. Ah be. Kötü ölüm oldu onun için. Ya ya. Öleceğim. Çok az canım kaldı. Aa, oradan da saldırıyor. Oh oh oh. Oh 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 oh. Yolla kardeşim, daha çok yolla ya. Ölmeyin Allah'ın aşkına, ölmeyin artık ya. Şeker bastı. Kardeşim sen manyak mısın? Öldüm vallahi öldüm ya. Al işte. Ya al işte ya. Takım çok kötü ya. Takımı ben taşıdım ya. Böyle bir şey var mı ya? Bir daha geliyorum. Hile. O ben.
Let's skedaddle. It's time for battle.
Ya bu Kizukanji daha zor ya. Allah Kizukanji daha zor. Biz hayatta yokuz arkadaşlar. Bana bay bay deyin, ben hayatta yokum. Aa, aç şuraları, aç aç. Yani lazım olur.
Ya burada Dynamike almak ne ya? Hadi bakalım. Biz gelince neden saldırıyorsun he? Oy! Oy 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 oy! Oy! Obo! Abo! Şöyle saldırayım. Bam bam bam. Hayır hayır hayır. Uçi! Çabuk! Aa! Rahatladım. Ya Kizu Kenji doğurdu ya. Kenji doğurdu pardon. <laughs> Aklım gitti. Ay bana geliyor. Ya bir yürü git ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan nasıl ölmedim? Hop. Bam! Öleceğim! Öleceğim! Oh, oh. Oo! Tamam. Canımı iyileştir. Oh. Oh. Kanka. Kanka bir sağ bir soldan. Hayır. Onu ateşleme işte. Şuna bir. Aha. Hmm. Ne çabuk ölüyorsunuz ya. Ne çabuk ölüyorsunuz. Ne oluyor? Hehe. Ağla. Ölmüyor ya. Ölmüyor. Ya yine tek kaldım. Yeter ya artık. Oha. Lan. Aa, çabuk. Öleceğim. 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 Kaçmam gerekiyor. Can. Can bas. Can bas. Full. At. Can bas. Can bas. Can bas. Can bas. Can bas. Can bas. İşte bu. Can bas. Can bas. Çok iyi. Oğlum süper savaştım ha. Ölün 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 ölün. Bam. Abi. Bam. Aa, ölün ölün ölün. Abi yine geliyor. He, yine geliyor. Gelme artık. Süper. Süper. Aa, geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Anam geliyor. Can bas can bas. Can bas. Aa, can bas can bas can bas. Oğlum ölmedim. Ölmedim. Şuna vurayım. Aa, vuramadım. Ölmedim. Ölmüyorum. Ölmüyorum. Hayır ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. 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 Can bas, çabuk can bas. Ölmedim. Oğlum. Ah be, öldük hepsi. Selam, bay bay. Kafam